Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ayşe Ferit arasında kimse girmesin diyorsanız beğeni sayımızı göstermiş olalım. Adnan düğüne gelir, üzüntüden dolayı kalp krizi geçirir. Hande hamile olduğunu öğrendi. Peki bu konuda sizler neler düşünüyorsunuzsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizce Hande'nin hamile olduğunu duyan Betül Yaman ve Hande'den intikam alacaktır. Ferit ve Sinan Yaman'ın kardeşleri olduğunu söyler. Mirza, Şahin Ayşe'nin arkasında filan kurarken Elif onları kuzen Ayşe'ye haberdar edecektir. Ayşe olanları duyunca Şahin'i hesaplaşacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.